Uyan beyim, uyan. Ertuğrul. İyi misin beyim?
İyiyim, iyiyim. Sadece bir kabustu.
Günlerdir ahalinin dertleriyle hemhal olursun. Yorgunluktan ruhunda bedenin gibi bitap düştü. Gayrı biraz da kendini düşünmelisin Ertuğrul.
Boyumun bekası her şeyden ötedir Halime Hatun. Zira yeniden dirilemezsek hepimiz yok oluruz.
Destur var mıdır beyim?
Buyurasın Börü Alp.
Beyim, Süleyman Şah seni huzuruna bekler.
Kusurumu mazur gör beyim. Dilim ne söylerse sana duyduğum sevdadandır.
Bilirim ay yüzlüm. Lakin vakit kıyam vaktidir.
Etraflıca düşünüp taşındım. Obamızın bekası için zor ama zaruri bir karar aldım Ertuğrul.
Bu karar ne ola ki beyim?
Moğolların vahşi saldırısı obamızı yerle bir etti. Yıl boyunca emek verdiğimiz, binbir zahmetle ürettiğimiz tüm mahsullerimiz heder olup gitti. Üstelik Ahlat'ın sert ve kurak kışıysa kapımızda bekler. Bunca bela karşısında ne geriye kalan mallarımız ne de obamız iflah olur artık. Bundan gayrı yeni bir yurt tutup tez vakitte göç yolunu başlatmalıyız.
Yıllardır kök saldığımız Ahlat hudutlarını bir çırpıda terk edip gidemeyiz. İzin verin, başka bir çare...
Dilini beyhude yormayasın Ertuğrul. Kararım kat'idir. Hem ne vakittir bir beyin hükmü sorgulanır oldu?
Haşa ve kella beyim. Lakin bilirsin ki Ahlat Türk'ün kutlu şehridir. Ayrıca bu mukaddes topraklar şehitlerimizin kanıyla yoğrulmuştur.
Bu göç kaçış değildir. Yeniden diriliştir.
Gayrı unuttuysan hatırlatayım. Biz konar göçer bir kavimiz. Evvelinde nasıl ki ata topraklarından Selçuklu diyarlarına göç ettiysek, şimdi de makus talihimiz bize Halep'i işaret eder.
Halep mi?
Evet, Halep. Obamızın dirliği Halep'in bereketli yaylalarında saklıdır. Ayrıca cihanın dört bir köşesinden gelen tüccarların akın ettiği meşhur pazarları da cabasıdır. Böylelikle yaralarımızı dağlayıp kuvvetli bir şekilde Ahlat'a döneceğiz.
Madem ki göç, güçlenip geri dönmek içindir, o vakit konuşumuz kazançlı olsun beyim. Ama obamızın etrafını saran kıskacı bertaraf etmeden göç etmemiz pek mümkün gözükmez.
Biz göç hazırlıklarına koyulurken sen de yolumuza bend olacak Moğol eşkıyasının arta kalan birliklerini yerle yeksan edeceksin.
Buyruk beyimindir. Gayrı taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayacağım.
Rabbim seni muzaffer kılsın evlat. Obamızın maruz kaldığı saldırıya dair de daha fazla malumat toplamalısın. Zira bu kez de panyas bulunmadıkça ne ağabeyin ne de içimizdeki hain aşikar olacaktır.
Tasa etmeyesin baba. Kurdun inine giren çakalın akıbeti ölümdür. Moğol keferesinin izini sürebilmem için evvela atımı hazır etmem gerek. Zira sağlam at, sağlam adımdır. Atımın sağlığı, kılıcımın keskinliği kadar mühimdir. Onu iyi beslemeliyim. Bu kaşağı sayesinde onun derisini çelik gibi sağlam kılmalıyım. Ne demişler Gökbey? Kuş kanadın, er atın, at da Türk'ün kanadıdır. Demem o ki, bir yiğit atıyla kudret bulur. Gayrı sen her daim kavi ol ki, zalime karşı bir kasırga gibi eselim.
Artık hazırsın demek. Gökbey gayet sağlıklı görünür. Lakin yine de Horasan'ın şifalı ellerine emanet etmem gerek.
Velhasıl kelam, civar obaların hayvanlarını aparan o vahşi çakal sürüsü böyle giderse...
Horasan'a uğramalı. Selamün aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Turgut, Meryem bacı, atlarınızı hazırlayın. Tez vakitte yola koyulacağız.
Hayrola, nereye gideriz beyim?
Düşmanlarımızın kökünü kazımaya Turgut. Gayrı vakit gaza vaktidir. Horasan Bey, Gökbey'in ahvali nicedir bir bakasın.
Emriniz başım üstüne beyim.
Beyim,
Buyurasın Tarkan Bey.
gazaya çıkmadan evvel nasıl ki atına gerekli ihtimamı gösterirsen, pusatına da aynı özeni göstermen gerekir. Zira keskin bir pusat, zaferin nişanesidir.
Doğru dersin. O halde pusatımı hemen gözden geçiresin.
Haktır Allah! Tektir Allah! Yektir Allah! Demirin tav olsun Tarkan Bey, var olasın.
Gazan mübarek ola Ertuğrul Bey'im.
Gayrı sefer bizim, zafer Allah'ındır. Obadan ayrılmadan evvel Faruk Bey'in yanına varmam icap eder. Göç öncesinde obanın bir ihtiyacı var mıdır öğreneyim.
Soyumuzun, sopumuzun konduğu yurdumuzda düşman kalleşlik edip bizi gafil avladı. Kanımızı yere döktü. Bundan gayrı ne yata yata yanımız ağrıyacak, ne de dura dura belimiz kuruyacak.
Talimhaneye uğramam gerek.
Her daim teyakkuzda olacağız. Pusatlarımız yılmadan şakırdayacak ve zalime korku salacak. Hoş geldin Ertuğrul.
Hoş gördük Faruk Bey. Gazaya çıkmadan evvel obanın bir ihtiyacı var mıdır sorayım dedim.
Vardır Ertuğrul.
Nedir?
Moğol saldırısının akıbeti ovamızı erzak ve iaşe sıkıntısına iter. Bu sebeple ava çıkıp avlanmamız icap eder.
Anlarım. Lakin evvela tez davranıp Moğolları bu topraklardan söküp atmam gerek.
İntikam ateşi yüreğini harlar bilirim. Ama tasa etmeyesin. Gözcü alplerimi keşif için önden yolladım. Onlar gelene dek av meselesini halledebiliriz.
Pekala. Tez yola revan olalım o vakit.
Eksik kalan işlerin varsa hemen hallet. Seni obanın dışında bekleyeceğim.
Ava çıkmadan evvel kilimhaneye uğramam icap eder. Ava çıkarız ana. Var mı bir diyeceğin?
Avlanırken elde edeceğin kürk ve deriler üretimimiz için çok mühimdir. Unutmayasın oğul.
Unutmam, merak etmeyesin. Hadi kolay gele.
Yolun açık, avın bol olsun evlat.
Avlayacağımız avlar göç öncesinde obamıza bereket katacak.